Merhaba. Öncelikle şifrelerini unutmayan arkadaşlarımı kutluyorum. Şifrelerini zaman zaman unutan arkadaşlar için bilgisayarımızda kayıtlı olan şifrelerimize ulaşma yolunu şimdi birlikte yaşayarak öğreneceğiz. Birinci olarak bilgisayarımızı açıyoruz. İkinci aşama, bilgisayarımızdaki Google Chrome web tarayıcımızı açıyoruz. Üçüncü aşamada açılan sayfanın sağ üst köşesindeki profil fotoğrafımızı tıklıyoruz. Fotoğrafımızın hemen altındaki en başta olan anahtar sembolünü tıklıyoruz. Beşinci aşamada sayfamızdaki kayıtlı şifrelerimize ulaştık. Altıncı aşamada sağdaki göz işaretine tıkladığımızda şifremizi görebiliriz.
Diğer işlemlerde de şifreyi kopyalama, şifreyi düzenleme, şifreyi kaldırma işlemlerini yapabiliriz. Hepimize kolay gelsin. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.